Merhaba arkadaşlar, ben Baran ve bugün arkadaşlar size Dream League Soccer iki bin yirmi beşte D L S yirmi beşte yeni ücretsiz para kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Ee, taktiğe geçmeden önce arkadaşlar yorumlar kısmında taktikle ilgili yorumlarınızı belirtebilirsiniz videonun sonunda. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Ee, arkadaşlar bu taktiğimiz reklam taktiği. Yani normalde maça gir çık yaparak reklam izleyebiliyorsunuz bir sürü. Ama bunun daha kısa yolunu göstereceğiz. Maça gir çık yapmadan. Ayrıca maça gir çık yaptığınızda sürekli kümeniz düşüyor. Bu da yani kazandığınız parayı etkileyebilir. Ee, şimdi ücretsiz para taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yukarıdan reklamımızı izleyelim ilk başta. Evet arkadaşlar, reklamı izledik. Gördüğünüz gibi paramız otuz arttı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi reklam gelmedi. Ee, reklamın gelmesi için arkadaşlar maça gir çık yapmanız lazım. Bu da kümenizi düşürür ya da online'da yine maça gir çık yapmanız lazım. Yine kümeniz düşer. Yani ee, sıralamanız düşer. Bunun daha kolay yolunu göstereceğim. Bu sağ alttan kulübüme basıyoruz arkadaşlar. Buradan antrenmana geliyoruz. Şimdi arkadaşlar antrenmana girdik. Burada şöyle bir dakika falan zaman geçirmeniz lazım.
Bitch look like Sky Bri, ooh, right beside me. In the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bri, ooh, right beside me. In the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bri, ooh, right beside me. In the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Sky Bri.
Evet arkadaşlar, şimdi zaman geçirdik. E, lobiye gelelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yeniden reklam izleme seçeneğimiz geldi. Şimdi tekrardan reklam izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reklamı izledik. Yeniden otuz coin'imiz daha geldi. Şimdi arkadaşlar bu taktiği yeniden yapmak için oyundan çıkıp bir daha giriyoruz. Şimdi oyundan çıkıp bir daha girdik arkadaşlar. Burada yeniden kulübün kısmından antrenman yapacağız. Burada yeniden bir dakika zaman geçireceğiz. Bir, bir dakika otuz saniye.
I'm out in Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh, right beside me. In the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh, right beside me. In the phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like
Evet arkadaşlar, şimdi antrenman yaptık yeniden bir otuz saniye. Şimdi yeniden lobiye gelelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar reklam izleme seçeneğimiz yeniden geldi. Bir daha reklam izleyelim. Ve yeniden otuz coin'imiz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu taktikle iki üç dakika içinde hemen e, paramızı kasmaya başardık. E, bu şekilde arkadaşlar siz de paranızı arttırabilirsiniz. Bu arada burada mücadeleler kısmını ve günlük bonusta da ödüller oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar, elmas. Bunları da alabilirsiniz. E, bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Video hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Down, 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 down.